Bunlar gavur hayranı ya. Gavurdan seçe seçe Emil Ludwig adında bir Fransız filozofunu seçtiler. Emil Ludwig'in fikrinin esası şudur. Halk, geniş kitleler menfaatini müdrik değildir. Kendisi için doğru olanı tayin edemez. Münevverler, o öyle diyor, seçkinler, onun namına icrai hükümet ederler fakat onun rağmına ederler. Onun isteğine uyarak değil. Onun için kendileri doğru gördüğünü zorla da şerle de ona tatbik ederler. Şapka kanunu böyledir. Yazı değişikliği böyledir. Cumhuriyetin ilanı dahil böyledir. Laiklik böyledir. Hepsi cebirledir. Hiçbiri millete sorulmuş değildir. Çünkü sorulsa milli iradeye inanmamaktır. Bu hala devam ediyor. Benim sınıf arkadaşım olan bir profesör diyor ki 1 Kasım seçimlerinde reyler o eller kaosa kalktığı gibi kaosa 4 sene daha bu memlekette Ahmet Hakan'ın toplantısında şurada bir hafta evvel ülkede anarşi, kaos hakimdir. Ya ama millet seçti diyor. Millet diyor nasıl şartlandırırsan öyle seçer diyor. E siz şartlandıraydınız, gavur yapamadınız milleti, yapsaydılar. Herkes gönüllü, İslam karşıtı bir tavırda olsaydı, Halk Fırkası da milli iradeye inanırdı. Yani sen şimdi Almanya'da şeriat ister misin desen kim sana isterim der? Gavur herif. Milleti gavurlaştırmak istediler. Bunun ispatı nedir? Laiklik bir devlete ait nizamdır. Fertle alakası yoktur. Devlet hiçbir dinin ahkamına uymaz. Onunla kendini bağlı addetmez. Bu da gayri İslamidir. İslam bir insanı doğumundan ölümüne kadar nizamlar. Hiçbir beşeri fiil yoktur ki. İslam beşer için 8 kategori halinde fiilleri tasnif eder. Ya haramdır, ya helaldir, ya mubahtır, ya mekruhtur, ya şudur, ya budur.
8 kategoridir. Hiçbir beşeri fiil yoktur ki din ben buna karışmam, onun hakkında bir hükmüm yok demesin. Desin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Çocuk daha doğmadan onun vücuduna amil olan ana babanın nikah, belli şartlarda nikah sahibi olması o doğacak çocuk içindir. Ölünce bile nasıl gömersen göm demiyor. Teçhizi, tekfini, mezara defni hususi kaidelere bağlıdır. Ölüsünü bile nasıl istersen öyle yap demiyor. Mesela Hindistan'da ölüyü yakıyorlar. Yaksak caiz midir? Hayır, asla haramdır. Haramdır. Hükmü var. İslamiyet'te hiçbir beşeri fiil yoktur ki o bir değerlendirmeye tabi tutulmaz. O nizamlanmış olmaz. Devlet gibi amme-i müsliminin kaderine hakim bir müesseseyi nasıl aklın kesiyorsa öyle idare et diyeceğine inanmak için İslam'ın iyisinden habersiz olmak lazım. O halde sen Müslüman bir ülkede %98'i Müslüman denmiyor mu? Sözüm ona böyle. Müslüman bir memlekette ben İslam'ın ahkamıyla bağlı olmadan devleti idare ediyorum diyorsan, bunun adına laiklik de, mayıklık de, ne dersen de bu İslam'ı ihlaldir. Bu İslam'ı ihlaldir, şeksiz şüphesiz. Çünkü İslam'ın senin içinde kaidesi var. Ahkam-ı şeriye tenfiz, emanetin ehline tevdi ve şura İslam'ın Kur'an'la sabit idare edenlere farz olan vecibelerdir. Sen bunu kale almıyorsun. Hadi. Biz de aciz düştük, buna itiraz edemedik.